Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umarım yine polis baskını olmaz o. Çocuğun bakışlarını hiç beğenmiyorum. Tipi de bir garip zaten.
Sen de kimsin?
Ben Altay abinin sağ kolu Akif.
O zaman söyle bakalım Akif. Altay abin nerede? Hani sağ koluydun? İnsan sağ kolunu bırakıp nereye gider çocuk?
Ben de Kurdoğlu var diye seviniyordum. Çok estetik dövüşüyor çocuk.
Çocuğu da al, sağlam bir yere geç.
Tamam abi. Kardeşim Akif. Çocuk aşağı, çocuk yukarı. Bu nedir ya?
Doğan nerede?
O meşguldür şimdi.
Öyle. Bu akşam sizin için çok özel bir şov hazırladı. Işıklar falan. Bizzat kendi ilgileniyor.
Enteresan. Haber almamış daha demek ki.
Müsaadenizle. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa işaret etmeniz yeterli.
Eyvallah. Ben bu çocuğu beğeniyorum. Ama yanlış adamla çalışıyor.
Bu geceki özel gösterimize hoş geldiniz. Size güzel bir gece yaşatmak için elimizden geleni yapacağımıza emin olabilirsiniz.
Altay nerede?
Bilmiyorum Mira. Adı üstünde. Tasmayla bağlanmaz işte. Onun yerini ben doldurmaya çalışacağım. Show must go on. Değil mi Nizam? Tabii oyunu kurallarına göre oynayacağız.
Bu yine bir şeyler çeviriyor ama.
Doğan Sakınmaz'da ucuz iş olmaz. Burada kural belli. Buraya iki kişi girer, tek kişi çıkar.
Bu özel gecede kendime uygun bir rakip bulmak istedim. İzlerken sizi heyecanlandıracak bir rakip. Bunun için de sizin de yakından tanıdığınız bir yüz olsun istedim. Çünkü biliyorsunuz, insan bir yabancıyı yeterince umursamaz. Ama yüz tanıdık olursa çok heyecan verici olur. İşte bana uygun bir rakip.
Bundan haberin var mıydı?
Benim yerimi almak istediğine göre kendini benimle denk tutuyor. Yerimi almak istediğine göre de onun için bu bulunmaz bir fırsat. Hatırla Nizam. Ben hasmımı, senin çok sevdiğin yedi numarayı bu köşede öldürerek bulunduğum yere geldim. Bevar'ın da gücü yetiyorsa benim yerimi söke söke alır.
Seni kendi ellerimle geberteceğim.
Hadi bakalım. Şimdi de sahneye Sayın Büyüğümüz Nizamettin Köz'ü davet ediyorum.
Yeter artık Doğan. Saçmalama.
Sakin ol Mira. Ben protokole uygun hareket ediyorum. Ettiğim yemini unutmadım. Kurallar baki. Hiyerarşiye saygı göster. Düzeni koru, kurallara uy. İtiraz etme, itaat et. Hepsi aklımda.
Hadi bakalım Nizam. Seçimini yap. Ya o yedi numara olacak ya da benimle devam edeceksin. Kiminle devam etmek istiyorsan diğerine sık.
Kesin artık.
Her şey adil ilerliyor Mira. Ben yerime geçmek isteyen adamın haddini bildirdim. Şimdi karar zamanı.